Oltu Cağ Kebap'ta Ankara'daki tek adres Sebu Oltu Cağ Kebap. Firma sahibi Sedat Öztürkler'den bilgi aldığımız Sebu Oltu Cağ Kebap, Bişkek 8. Cadde 40 Taksim B, Emek Ankara'da hizmet veriyor. Sebu Erzurum Oltu Cağ Kebap'tayız. Firmanın sahibi Sedat Bey ile birlikteyiz. Efendim merhabalar.
Merhabalar efendim.
Efendim özlenen bir lezzette Oltu Cağ bu bölgede. Ne zaman kurdunuz anlatır mısınız?
2014 Ağustos'unda hizmete girmiş olduk. Erzurum Oltu Cağ Kebabı'nı seçmemizin sebebi bu bölgede olmayışı ve çok güzel lezzetli oluşu, etin natürel yenmesi, meşe odununda yapılması, gelen misafirlerimize sağlıklı et verebilmek, sunabilmek bizim hizmet anlayışımız önünde geliyor. Ondan dolayı bunu seçtik. Etimiz Balıkesir kıvırcık. Bu olmazsa olmazlardan cağ kebabında özellikle bunu kullanıyoruz. Onun dışında bir kuzu kullanmıyoruz. Özellikle etimiz çok lezzetli ve Ankara'da böyle bir lezzeti sanmıyorum bir yer versin. Ayranımız yayık ayranımız. Onu da natürel kendimiz yapıyoruz. Genelde hazır ayranlara pek girmemeye çalışıyoruz içindeki katkı maddelerinden dolayı ama gelen misafirlerimiz ille de kapalı olsun diyorsa veriyoruz onları.
Karışımlardan dolayı. Ona da yok.
Tatlımızı da kendimiz yapıyoruz. Erzurum dolma kadayıf. Gelen misafirlerimiz onları da çok beğeniyorlar. Yani vermiş olduğumuz hizmette iddialıyız. Mezelerimiz gününe göre mevsim salata veriyoruz. Mevsimine göre. Salatalık turşumuz, biber turşumuz, ayrıca soğanımız ve ezmemiz. Herkesi davet ediyorum buraya efendim. Gelsinler, denesinler, baksınlar, farkı göreceklerdir.
Farkımızı görsünler diyorsunuz. Efendim verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sebu Erzurum Oltu Cağ Kebap'ta şimdi müşterilerle birlikteyiz. Hanımefendi neden Sebu'yu tercih ediyorsunuz?
Öncelikle yayık ayranını kızım çok sevdiği için tercih ediyorum.
Ufaklık çok tatlı maşallah. Beyefendi siz niye tercih ediyorsunuz?
Lezzetlerden dolayı.
Etini beğeniyorsunuz.
Evet, ben doğuluyum. Doğular özellikle eti çok severler. Az önce mesela tadına baktık, çok hoşumuza gitti. Yani devamında geleceğiz buraya. Öyle görünüyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun.
Sağ olun.